Diyanet'in hutbesi sosyal medyada oldukça gündem oldu. Hutbeden biraz okumak istiyorum. Kişinin kız çocuklarını mirastan mahrum bırakması, kız çocuklarının da Allah'ın takdir ettiği hakka razı olmaması kul hakkıdır dendi. Şahsen ben artık laik Türk Cumhuriyeti'nin bir kızı olarak hiçbir devlet kurumunun beni temsil etmediğini düşünüyorum. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ha ben sana soracaktım. Yani sorunun gelişinden diyecektim sen buna razı mısın? Sen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşısın, oy veriyorsun, vergi veriyorsun, yükümlülüklerini yerine getiriyorsun ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bir memuru diyor ki sen erkek kardeşinden daha az miras al.
Hı hı.
Burada muhatap da sensin. Biraz işin o tarafından bakmayı önemsiyorum. Bunun ötesinde bu kul hakkı nedense hep böyle bunların işine geldiği taraftan ele alınıyor. Mesela şöyle düşün. Diyanet İşleri Başkanı'nın lüks arabaya binmesi için bir zaruret var mıdır?
Kesinlikle yoktur.
Değil mi? Fakat biniyor. Diyanet İşleri Başkanı halife değildir. Mesela bizim İslamcılar da çok yanılırlar bu hususta.
Hı hı.
Hatta İslamcılık karşıtları da yanılırlar bu hususta. Halifelik makamı dini bir makam değildir. Siyasi ve seküler bir makamdır.